E, akademisyen aracılığıyla bakalım şimdi de. Washington'a gideceğiz sevgili seyirciler. SETA D C Washington uzmanı Kadir Üstün telefon attığımızda. Detay Haber'e siz de hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi Sayın Üstün, Başbakan Maliki'nin sözcüsü Amerika'dan lojistik ve silah desteğine ihtiyacımız var dedi. Suriye nedeniyle sınırı kontrol edemediklerini, El-Kaide'ye yardım eden ülkeler bulunduğunu söyledi. Şimdi Washington bu olaylar karşısında nasıl bir pozisyon alacak size göre ve Maliki beklediği desteği alabilecek mi Washington'da?
Maliki'ye, e, Maliki'ye Amerikalılar El-Kaide ile mücadelesinde, terörizmle genel olarak mücadelesinde yardım etme istiyorlar ve buna e, daha önce e, Aralık ayında aslında üç yüz tane cehennem ateşi füzeleri denilen füzelerden yolladılar. Dronlar gönderiyorlar, insansız hava araçları. E, Maliki özellikle hava güç, gücü istiyor. F, F on altı ve Apache helikopterler satın almak istiyor. F on altılar satın almıştı, bunlar henüz teslim edilmedi.
Hı hı.
Bahara doğru teslim edilecek. E, Apache helikopterlerin önünde de e, Senatör Menendez engel çıkarıyor. Maliki ona bir mektup yazmış. Bu, bunlar satın alınırsa Nisan gibi de Apache helikopterler e, Maliki'ye teslim edilebilecek. Bu konuda e, e, çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Amerika e, Apache helikopterlerini satmak istiyor yönetim e, Maliki'ye, ama genel olarak Amerika buradaki El-Kaide'ye karşı mücadelenin e, Maliki'nin, bu silahların, bu desteğin Maliki tarafından içerideki siyasi muhaliflerine, Sünni muhaliflerine karşı kullanılmasını istemiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani El-Kaide'ye karşı destek vermek istiyor. E, ancak e, Maliki'nin bu problemi aslında yarattığını, içeride Sünnileri yönetime dahil edemez, edemediğini ve baskıcı politikaları izleyerek siyasi sorunlarının e, e, insanları El-Kaide'nin yanına ittiğini düşünüyor Amerikan yönetimi.
Hı hı. Peki bu bakış açısından devam edecek olursak, e, Nisan ayında yapılacak e, yaklaşan seçimler üzerinde e, Washington kimi destekleyecek?
E, o yüzden e,
Maliki'yi desteklemeye devam edecek mi?
e, desteklemeye devam edecektir. Çok fazla başka bir opsiyonu yok. E, epeydir zaten biliyorsunuz bu konuda Türkiye'nin ve diğerlerinin e, eleştirilerine e, tabi olmuştu şey Amerika e, muhatap olmuştu ama Maliki'den başka ciddi bir e, alternatif olduğunu düşünmüyorlar ama Maliki'nin de e, şeyinden rahatsızlar.
Hı hı.
İçeride siyasi muhalefeti bastırmasından rahatsızlar.
Hı hı. Peki e, İran'ın yardım teklifini nasıl değerlendirirsiniz? E, İran Maliki'ye destek olabileceğini söylemişti.
İran
E, askeri teçhizat, e, oradaki bu krizi bastırması anlamında. E, Washington yönetimine rağmen böyle bir ittifak kurmasına müsaade eder mi Maliki'nin e, Washington yönetimi?
Ya öteden beri e, Maliki bu kartları oynuyor. Amerika'ya karşı İran, İran'a karşı Amerika ama Amerika, Maliki Amerika'dan vazgeçebilecek bir konumda değil. İran da burada bölgesel etkisini artırmak istiyor ve Maliki e, yönetimini Suriye ve diğer konularda Amerika'ya ve e, Türkiye'ye karşı aslında e, Irak'ı kendi yanında görmek istiyor. Bölgesel nüfuzunu artırma peşinde İran. Burada Maliki de bu ikisini birbirine karşı oynuyor diye düşünebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
E, ama geçmişte Amerika ile...
Peki
Evet, buyurun.
e, son olarak e, programın başında da söyledik, bugün bazı analistler Irak'ın artık üçe bölün, bölüneceği, bu krizin oraya kadar gidebileceği yönündeki endişelerini dile getiren yazılar kaleme aldılar. Ee, siz Irak'ın bölünmesi ihtimaline, bu senaryoya e, Amerikan yönetiminin nasıl yaklaşmasını beklersiniz?
Ya Amerikan yönetimi için şu an Orta Doğu'da öncelikler kesinlikle geri dönmek istemiyorlar askeri olarak. Ee, ve e, burada herhangi bir şekilde istikrarın yok olması hoşlarına gitmiyor. El-Kaide'nin güçlenmesi e, hoşlarına gitmiyor. Dolayısıyla Irak'ın bölünmesini isteyecek bir politika e, gütmeyeceklerdir. Şu anda zaten Maliki'nin e, içeride siyasi muhalefeti bastırıp, yani eğer Amerika'yı arkasına alıp e, böyle bir yol giderse zaten bunun e, iyice iç savaşa ve bölünmeye döneceğini Amerikalılar biliyor. Zaten Maliki'ye bu konuda baskı yapıyorlar. Yani bu Felluce'ye operasyon yapmasına aslında karşı çıkmıyorlar. Yapacağını biliyorlar e, El-Kaide'ye karşı.
Hı hı.
Ancak bu operasyonun daha genişletilip siyasi muhalefeti bastırmaya kullanılmasını istemiyor. Siyasi muhalefetin, Sünnilerin e, yönetime dahil edilmesini istiyor Amerika. E, bu anlamda bazı Amerika, Irak'ın e, üçe bölünmesini, ya fiili bir durum var zaten, üçe, hani en azından ikiye bölünmesi söz konusu ama e, bunun e, resmileşmesi çok kanlı olacaktır ve istikrarsız bir Orta Doğu daha da istikrarsızlaşacaktır.
Evet.
Bunu Amerika istemiyor şu aşamada.
Pekala. SETA T C Washington uzmanı Kadir Üstün, çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Ee,